Bakma öyle çocuk gibi yüzüme. Sen baktıkça üzerime geliyor. Gelip geçmiş yılların yalan gülüşleri. Bakma öyle. Üç tekerlekli bisikletleri anımsıyorum. Horozlu şekeri. Göz yumduğum duvarları. Bakkal Hasan amcayı. Ellerimde çamurdan renk değiştirmiş topaçları, bilyeleri. Haydar dedeyi hatırlıyorum. İçim yanıyor. Yukarı mahallenin çocuklarını, o çocuk bağırışlarımızı duyuyor gibiyim. Baharda büyümüş tüm düşlerimize, biz büyüdükçe kar, boran vurmuş düşlerimizin pencereleri kırık sanki. Öyle bir titretiyor ki, öyle deli, acımasız, buz kesmiş sanki. Mağlup olmuş bedenim. Bir nefes ısmarlayamayacak kadar bitkin. Saçlar desen ya da hiç deme. Buruş buruş bir ten, süzemeyen bir çift göz. Lakin hala dinmeyen bir kalp. Eskimeyen bir sen var içerimde. Bir sabahçı kahvesinin yatıya kalan müşterisi, sokak sevdası, sevgi çiçeği, kardelen, kaldırım bekçisi, sen, sen, sen. Çayı soğutmadan içen dudak, yüreğimin tavını almış sen. Boğazımdan kalbime akanım gibisin.